Bu gece burada çok büyük bir olay için toplandık. İşte yeni icadımız. Kendi kendine hareket eden eşyalar. Ben size söyleyeyim bunlar kesin dünyayı ele geçirir. Dünyayı ele geçirir. <laughs> ben size demiştim. En iyisi ben gidip biraz dondurma stoğu yapayım. Makineler <laughs> kaldırdı. Mirket abi aç kapıyı. Evdeki çamaşır makinesi anneme saldırdı. Beni de tost makinesi ısırdı. Bunu hmm, durdurmanın tek bir yolu var. Nemrut Dağı'ndaki ünlü heykel kafalarını bulmalısınız. E biraz kel alaka olmadı mı? Öyleyse Nemrut'a gidiyoruz. Ha <laughs> ha! Ha, duvar. Duvar? Duvar. Durup ay şey duvar. Adı ya, adı ya da, Kral Şakir devler uyandı. Uyanması iyiydi. 16 Şubat'ta sinemalarda.